Rahmeti bizimle olsun. Muhammed Reşit Yılmaz. Rabbimizin bize ihsan ettiği nurdan, Kur'an-ı Hekim'den nurumuzu aramaya, kendimize ışık tutmaya devam ediyoruz. Kuşkusuz ki onun kudreti her şeyin üzerindedir. O dilediğine ol der ve o da olur. Rabbimiz Secde suresinden birkaç ayet okumak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kendilerine kendilerine Rablerinin ayetleriyle öğüt verilip de sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kim vardır? Biz şüphesiz ki günahkarlardan intikam alacağız. ALLAH'IN ayetiyle kendisine öğüt veriliyor ve bu e, bundan yüz çeviriyor. Hiç işitmemiş gibi. Zaten insanın e, gerçek anlamda bir kişi ben inanıyorum diyorsa eğer, inanmayan kişi zaten inanmıyordur ve o helak azapla baş başa kalana kadar belki de hiçbir zaman Allah bir daha ona ihsan etmeyecektir o armağana, kurtuluş nimetine. Ancak bir kişi inandığını düşünüyorsa kendisine doğru geldikten sonra tavrına bakması lazım. Gerçekten inanıyor mu, inanmıyor mu? Kendisine Allah'ın doğrusu, hakikatiyle öğüt verildiğinde e, nefsi, e, nefsine tabi olanlar, nefsini Allah'ın buyruğunu önüne koyanlar, yani esasına inanmayanlar, Allah'a şirk koşan ve ateşte Allah'ın affetmem dediği günahla iç içe olan kimseler Allah'ın doğrusunda yüz çevirir ve onu hiç işitmemiş gibi yoluna devam eder. Ve ondan hatta hoşlanmaz, hatta çoğu ondan nefret eder. O doğru sırf ona e, gerçeği hatırlatıyor diye, onun yanlışına dokunuyor diye. Bir günah üzeredir. Mesela bir zina gibi Allah'ın çok çirkin bir şeydir dediği, uzak durun, aşırılıktır, e, haddi aşmaktır dediği bir e, durumu işitiyor ama bu günah kendisine daha tatlı geliyor. Allah'ın öğüdünden yüz çeviriyor, tiksiniyor. Örnek bu bir tanesi faiz. Allah şeytan çarpmış kimsenin kalktığı gibi çarp kalkar diyor. Kötüdür, yapmayın, bırakın, terk edin. Allah'a elçisine e, savaş açmaktır diyor. Ama savaşın, e, o faizin parası Allah'ın öğüdünden daha tatlı geliyor. İşte o isterse bütün dünyayı gitsin ona şahitlik yapsın, bu adam inanan bir adam diye. O adam gerçekte inanan değil. O adam gerçekte nefsini Allah'ın önüne koyan kimsedir. Yani e, asla kurtuluş ihtimali olmayan kimsedir. Allah bizi bu durumdan korusun. İşte gerçekten inanan kimse kendisine doğru hatırlatıldığında Verdiği tepkidir. Doğru, kendi yanlışından tiksinir, gerçek, temiz yürekli Allah'a kulluk e, isteyen, yani gerçekleri örtmek nedir? Kafirliktir. Gerçekleri örtmeden derhal yanlışını e, bırakmak için Allah'a sığınır, mücadele eder ve doğruya yönelir. İşte o kimselerdir Allah'ın inşallah günahlarını bağışlayacağı umduğu ve onları katından bir e, rahmetle, nurla e, destekleyip e, dosdoğru yoluna kavuşturması umulan kimseler. Bunu çok ama çok iyi ayırt etmemiz lazım. Bu videonun konusu bu olsun ve özellikle bir şey hatırlatmak istiyorum. Ee, şu e, yaşadığımız dönemde her yerde neredeyse Allah'ın buyruğunu e, birçok yerde, çok az dışında Allah diyor bizim yarattığımız, e, yarattıklarımız içerisinde hak ile, adaletle doğru yolu gösteren bir topluluk vardır daima. Onun e, yani yeryüzünde benim haktan haberim yok, hiç kimsenin deme ihtimali yok. Eğer bir kişi hakkın peşindeyse Allah onu hak üzere olan bir topluluğa Allah izniyle mutlaka onu e, kavuşturur. Yani hakka mutlaka bir şekilde kavuşturur onu. Yeter ki kişi dürüst olsun ve hak kendisine belli olduktan sonra haktan yüz çevirmek yerine onun kıymetini bilsin ve onun ardına düşsün. Bu dönemde Allah'ın buyruğunun hele e, yani neredeyse her yerde artık şu top, internet Allah verdiği bir nimet, teknoloji Allah'ın verdiği bir nimet, bunları kuldan zanneden ilim, e, ilimsiz, tamamen bilgiden yoksun Allah'tan bir haber kimselere asla e, bakmayın. E, şu e, kimseler e, kötülük yapanlar yüzünden yeryüzünde bozgunculuk, ifsat, her türlü zulüm almış başını gidiyor. Allah'ın ayetlerini çiğnemeden, kumarhanelerin, içkilerin serbest olması, zinanın, fuhuşatın, her türlü kötülüğün, Allah'ın işte e, kanunlarının uygulanmamış, uygulanmıyor olması e, nihayetinde bugün adaletsizlikten tutun yeryüzünde bozgunculuk e, başını almış gitmiş durumda. Allah en büyük azaptan önce o can yakıcı, artık helaklıktan başka bir kurtuluşun olmadığı, bırakın bak o kadar büyük bir nimet Allah veriyor. Akıl nimeti ve bunu sonsuzluğa çevirmek için bir zaman veriyor. Bunu kullanmıyor kişi. Bu, bu mahrumiyetin ne kadar büyük bir a, kötü şey olduğunu düşünün. Mahrumiyet olduğunu düşünün. Ve üzerine yaptığına tam denk olarak artık ne kadar süresini Allah'ın bileceği, şiddetini Allah'ın bileceği ve onlar orada çıkmak istediklerinde tekrar tekrar sor, sürülecekler. Te, pişmanlıklarını dile getirecekler, yalvaracaklar, yakarılacaklar ama özürleri asla kabul edilmeyecek. Çoğu kez dinlenmeyecekler dahi. Bugün benimle asla Konuşmayın, seslenmeyin. Benim ayetlerime inanan insanlara siz gülüp geçiyordunuz ve alaya alıyordunuz onları, küçümsüyordunuz. Bugün de siz nasıl ki bugününüzde karşılaşmayı unuttuysanız biz de bugün sizi aynı şekilde unutuyoruz. Yeriniz, e, barınağınız ateştir, azaptır. İster sabredin, ister sabretmeyin. Şimdi bu azaptan önce bu en ağır azaptır. Bir de Allah e, insanların bir takım zorluklardan geçirir. Bu da mesela Secde yirmi birinci ayeti okuyorum. Onlara en büyük azaptan önce yakın azabı tattıracağız ki e, umulur ki dönerler. Yani Allah bir takım, bir kişi, bu bir hastalık olabilir, şahsi yaşadığı hayatında bir hastalık olabilir, toplumun yaşadığı bir kıtlık olabilir. Hele şu anda dünyanın e, yani azabın dünyaya çatması an meselesi. Yani şu anda dünyanın yarısı felakete uğrasa, yani gerçekten Allah'ı tanıyan bir kimse neden böyle oldu demez ve sadece der ki bu e, hak yerini buldu der. Yani beklenen bir şeydi der. Şu anda e, kişi zorluklar, sıkıntılar, bir takım e, durumlarla karşı karşıya kalabilir. Bu bir hastalık olabilir, bu bir zorluk olabilir, bu bir e, bunalım olabilir, bu bir yani herhangi bir şey olabilir. Devlet, e, milletçe çıkarılan bir ekonomik sıkıntı olabilir, bir kriz olabilir, bir e, yani Allah insanlar da eğer ki bir gerçekten dönme ihtimalleri varsa, tamamen sapıtmamışsa, kimi toplumlar bozgunculuk yapan, biz özgürlük dağıtıyoruz diyerek insanları gidip en büyük zulmü yapan zalim beyinsizler gibi bir durumla sokmamışsa bir toplum kendini, Allah o toplumlara öyle toplumların önünü açar ki onlar o azapta kat kat paylarını arttırsınlar. Kendi elleriyle yaptıklarının aslında tamamen azapları başlamış vaziyette. Her an aldıkları her solukta azaptan, aşağılanmadan, kötülükten, cehennemden payları artıyor. Yani Allah da bir toplum tamamen, mesela bizim toplum daha e, bundan e, yani birçok topluma göre iyiliği içinde emreden insan da var, Allah'a inanan çok insan da var ama dinini Allah'ın emrettiği şekilde e, dosdoğru öğrenme e, çabasına girmediği ya da aklını bu yönde kullanmadığı için bugün çoğu inanan şirkin ne yazık ki ortasında. Ancak şu e, kesin ki bu gibi durumlarda Allah e, kişi kendine gelsin, daha fazla aşırılıkta, haddi aşmada ileri gitmesin diye bir takım zorluklarla karşı karşıya bıraktırırız diyor. Bu Allah bak kanun, bu Allah'ın sünnetullahı kanunu. Belki kişi eğer ki oradan ibret alırsa, yani senin ekonomin bozuldu. Sen geçen yıla göre örnek veriyorum ekonomin onda bir daha az bir hayat içindesin. Geçen sene sen o kazandığın parayla azgınlık, günah peşine düşüyordun. Bu sene durdun, düşündün ve bu sayede Allah'a tövbe ettin. Yani hiç senin hiçbir gücünün olmadığı, aslında muhtaç olduğun, aciz olduğunu anladın ve Allah'a hatırladın, Allah'a döndün. O yaşadığın aslında şey bir e, evet zorluktur. Bu farklı bir şey de olabilir. E, bir gerçekten beladır. Ama e, senin daha büyük bir belaya, azap, cehennemde kurtarmana eğer ki e, sebep, vesile, yardımcı olduysa durup düşünmene ve bu senin için esasında bir ödüldür. Çünkü cehennemin yanında bu dünyadaki zorluğun aslında hiçbir e, kıymeti, kıymet harbiyesi yoktur. Bu aslında Allah bize bütün delilleri ortaya koyuyor. Sünnetinin nasıl çalıştığını e, ve e, kim ne yaparsa neyle karşılaşacağını, bizden istenilen bize verdiği aklı onun e, bu gösterdikleri üzerinden kullanmamız, düşünmemiz, yormamız, tefekkür etmemiz ama asla hakkında bilgi sahibi olmadığımız ve e, kesin ilm, ilmini kavrayamadığımız şeylerin peşine e, düşerek ne olduğunu anlamadığımız durumlarda kendimizi karanlığa e, gömmememizi bizden istiyor. Tamamen bir e, deliller üzere bir iman e, sürdürmemizi istiyor. E, ne olduğu belli olmayan bilgilerden kaçınmamızı istiyor kesinlikle. Kur'an'ın e, bir ismi Hudud Allah'tır. Hududullah'tır. Yani Allah bu tek sadece bu isme bakarsak dahi aslında Allah'ın dininin ne olduğunu bir kişi anlar. Yani hiç kimse bugün ön e, kalıp, basma kalıpları olmayan bir insan bu e, kitabın bir ismi Hudud Allah dersen, peki bunun anlamı diye ne diye sorsa, bu e, hudut yani çizilmiş, e, hudut, hududu belirlenmiş e, bir e, durum. Yani hudut, çizilmiş hudut, yolun bir hududunun çizilmesi. Tamam, bunu anladı diyelim, tam anlatamadım belki ama e, bu kişi bunun içindeki e, işte bunun içinde artık başka bir şey aramadan şu kişi ya kolaylıkla şunu anlar ki sen bu hududun dışına çıkarsan sen bu kitabın e, emir ve yasaklarını çiğnemiş olursun. Çok basit. Yani nasıl olur da Kur'an'a aykırı bir şey e, Bugün din diye kabul edilebilir. Böyle bunu savunanlar var. Böyle bir şey asla olamaz. Allah'a da elçilerine de iftiradır. Biz Rabbimize sığınalım. İnşallah ki Rabbimiz çok yücedir. Her şeyi ilmi, kudreti ve rahmetiyle çepeçevre kuşatandır. O e, dilediğine e, hidayet ihsan eder. Ama kişinin duası, çabası, arayışta olması, e, Rabbini tanıma isteği, Rab, Allah bunu fıtratın içerisinde meraktan tutun e, bir ilah isteğine kadar birçok temele, yani iyiliği benimseyip anlamaktan kötülüğün e, çirkin bir şey olduğunu anlamaya kadar bizim fıtratımızın içerisine birçok esasında bir e, nimet vermiştir. E, yani bunun kıymetini bilene nimetten payını arttıracağını da müjdeliyor. Bu e, nihai e, gidişat sırat-ı müstakim e, gidişatıdır. Kim bundan ne kadar uzaklaşacak, kim buna ne kadar yakınlaşacak ve bununla e, bunun üzerinde e, hayat sürdürecek. Dünya hayatı e, tamamen, yani Allah'ın hududullah ip ip e, ipi de e, hududu, bir de hablullah vardır. Allah'ın ipi, kitabın bir ismi de o. O da çok ama çok derin bir e, şey söyler bize. E, yani dünya hayatı resmen bir e, imanı elde tutmak, dünya dünyada bir uçurumun e, kenarında yürümeye benzer. Her an e, düşmenin an meselesi olduğu bir uçurumun kenarında yürümeye benzer. Burada e, Allah'ın ipi uçurumun içinden dışından tamamen böyle sapasağlam, kopması olmayan olmayacak şekilde uçuruma e, adeta kenetlenmiş, perçinlenmiş, iç içe geçirilmiş bir e, sağlamlığı var. Tutunabilirsin ona. Bir de sen ata, o, bu, şu, lider, amir, memur hiç fark etmez. İnsanları takip etme. E, takip eden, onlara bağlananlar.